Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, biz ümmeti Muhammed olarak dünya ümmetiyiz. Evet, cennet için, cennette bulunmak için imtihan olunuyoruz. Ama ümmetliğimiz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ekseninde oluşumuz, bize emredilen şeyleri yerine getirme sorumluluğumuz dünya içindir. Ahirette, cennette cihat etmeyeceğiz. Cennette Amener Resulü'yü kimse okumayacak. Cennette oruç tutmak yok. Cennette aile imtihanı yok. Cennette çocukları yetiştirmek diye bir sorumluluğumuz yok. Allah bizden ne istedi ise bu istediği şeyler dünya içindir. Dolayısıyla Müslümanlığımız ve ümmet oluşumuz bu dünyadaki hayatımız süresincedir. Bize Ömer bin Hattab radıyallahu anh bu dünyada lazım. Cennette onun liderliğinde Medine'ye gitmeyeceğiz. Hac etmeyeceğiz cennette. Çünkü cennete girince Kabe'nin yeri de yıkılmış olacak. Bu çok önemli bir gerçek kardeşlerim. Dünya Müslümanlığımızı, İslam şeriatımızı, ahlakımızı her ne biliyorsak bu din adına dünya onun meydanıdır. Ahiret meydanı değildir. Bu gerçeği Hristiyanlar, bizden öncekiler anlayamadılar. Ruhbanlık ürettiler. Nedir ruhbanlık? Terk edip dünyayı Allah'a kul olmaya çalışmak demek. Kur'an-ı Kerim, biz onlara öyle bir şey emretmedik. Kendileri uydurdular. Onu da beceremediler buyuruyor. Yani ruhbanlığı da beceremediler. Becerseler de Allah'ın emri o değildi zaten. Bu gerçeği arkadaşlar, bir yanda dünyevileşme sorunumuz var. Dünyaya tapınır gibi olma. Bir yandan da dünyaya tapınır bir neslin içinde dünyadaki gelişmeleri umursayamaz bir nesil var. Bu bugünkü sorun da değil.
Bütün dünyada bir sanayi devrimi oldu. O zamanlar bizim halifemiz de vardı. Tek merkezden yönetiliyorduk. Bu sanayi devriminin sonuçları olacağını o günkü yöneticilerimiz, yani ümmeti Muhammed'in halifeleri takdir edemediler, anlayamadılar. Anlayamayınca aradan iki asıra yakın bir zaman geçti. Biz bugün sanayi devriminde, yani dünya ümmeti olarak bulunduğumuz bir yerde, dünya gidişatından sorumlu olduğumuz bir zaman ve ortamda biz geri kaldığımız için, yani geri kalmak demek on santim, on beş santim geri kalmak demek, hiç olmadığımız için o dünyada bugün ezilen, sömürülen, kullukta, başarıda e, hiçbir ilerleme kaydedemeyen ümmet durumuna düştük. O günkü takdir hatasından dolayı bugün Allah rahmet etsin bir liderimiz, Erbakan'ımız çıkıp fabrika yapan fabrikalar yapmak zorundayız dedi. Bunu anlatamadı. Kimseye de anlamadı. Çünkü o kadar e, fazla tur attı ki ümmeti Muhammed'in dışında olanlar yirmi otuz tur attılar bir sahanın etrafında. Biz yarışa katılıp onları geçebilir miyiz deyince e, insanlar bunu komik buldular. Tiyatro zannettiler. E, bu açığı kapatmak için onların belki iki asır stop etmeleri, bir kenarda durmaları lazım. Biz yeniden başlarsak e, yarışta bir denge olur şeklinde özetliyorum ben oldu. Mesela kültürde e, bir atılım oldu. İnsanlık bir noktaya geldi. Medyada bir, bir atılım yaptı insanlık. Bunu biz e, şu anda yaşı elli civarında olanlar e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda televizyon ekseninde nasıl hocaların, e, aydınların bir savaş verdiklerini, televizyondan nesilleri kurtarma pahasına, ama insanlığın e, cep telefonundan, e, bütün cihazlardan televizyonları izleyeceğini, e, televizyonların yüzlerce kanala ulaşacağını, e, televizyonu gemide, trende, e, hatta tuvalette, e, iş yerinde, e, evde bir o odada bir bu odada izleyecek kadar televizyon kolik bir nesil yetişeceğini o zamanki ümmetin önderleri anlayamadılar. E, yani E, Arap aleminde de, e, Türkiye'de de Müslümanlar Müslümanlığımızla ilgili projeler üretsin diye ancak doksanlı yıllarda bir televizyon hamlesine girdik. O adamlar o zamanlar e, başkaları, yani bu ümmetin dışındakiler e, televizyonun filanca e, sistemine, analogtan bilmem neye geçmişlerdi. Biz daha sıfırdan kazma kürekle e, televizyon mantığı oturtmaya çalıştığımız için çocuklarımız, nesillerimiz, hatta kendimiz e, başkalarının kanallarında akıp gittik medya konusunda. E, o zaman ümmete lider olanlar e, bu konuda e, bir asır sonra, belki elli, elli sene sonra ne zamansa e, bu atılımın, yani medya atılımının insanlığa, ümmeti Muhammed'e neye mal olacağını kestiremediler. Ellerinden bir şey gelmedi. Adını nasıl koyarsak koyalım, bugün tıpkı sanayi devriminde onlar kaç tur attılar biz ondan sonra başladık der gibi, medyada onlar kaç tur attılar, hatta yarış bitmek üzere, çünkü televizyon bile dönemini bitirmeye başladı. Onun yerine internet geldi. İnsanlar hatim indirir gibi, bir Müslüman hatim indirir gibi televizyon dizisi indiriyorlar. Yani nasıl otuz cüz Kur'an, otuz serili bir diziyi izliyorlar artık. Böyle bir zamanda biz e, geriden bile başlıyoruz diyemeyecek bir noktaya geldik. E, üzücü bu. O zamanki ümmetin önünde duran hocalar başta olmak üzere aydınlar, ümmeti omuzlarında taşıdığını hissettirenler anlayamadılar. İsim koymanın çok bir gereği yok ama bugün geldiğimiz nokta belli. Mesela aynı şeyi tarım için konuşabiliriz. Tarımda da yani neredeyse topraksız tarım diye bir mücadele yapılırken biz milli bir sorun olarak hala dışarıdan mercimek alalım, hazır mercimek e, yiyelim, Brezilya'dan e, pirinç gelsin dediğimiz bir politikaya mahkumuz. Anadolu'nun köyleri e, boşaldı, tatil köyüne döndü her yer. Yani bayramlarda filan e, insanlar e, kavimler göçü gibi konvoylar oluşturup Gerede'den Anadolu'ya açılıyorlar.
E, günlerce trafikte bekliyorlar. Çünkü artık köyler ziyaret edilmek için tarım yok, hayvancılık yok. Bunun elli sene sonra plastik yemeyeceğine göre insanlık, e, ormanları yiyip tüketemeyeceğine göre bir noktaya getirecek bizi bu. E, bu getirdiğimiz noktada Brezilya'dan, Şili'den ithal ederek geçinmenin bir maliyeti olacak. Bunu hala e, milli bir politika olarak bile düşünemiyoruz. Hala e, hocalarımızın, ümmet adına konuşanların birbirleriyle uğraşmaktan vakit bulup gündem yapmaları bile söz konusu olmuyor. Bu örneklerden epey başlıklar daha çıkarabiliriz. Ama bugün ben sizinle başka bir konuyu konuşmak istiyorum. Ee, ola ki e, bu konuda, çünkü bu henüz medya kadar, tarım konusu kadar, sanayi devrimi kadar kökleşmedi içimizde. Yani insanlığın içerisinde. Belki buna bir çözüm üretebiliriz diye farklı bir konuda dikkat çekmek istiyorum. Ee, değerli kardeşlerim, bütün dünya ne yazık ki içinde e, ümmeti Muhammed'in topraklarının bulunduğu e, bölüm de dahil, yani ayrım yapılmayacak bir şekilde kadının eşitlik filan çizgisini de aşıp her şeyde en önde olduğu, kadının tek başına her şeye yön verdiği bir zamana dönüldü. İlahiyat fakültelerinde öğrenci yoğunluğunun yüzde yetmiş kızlar, yüzde otuz erkekler lehine olması en uçta böyle hiç görülmesi gerekmeyecek bir noktada bir örnek olarak ele alınabilir. Siyasette kadın, yani yetmişli yılları yaşayan birisi olarak ben söylüyorum. Yani bir tane, iki tane parlamentoda e, milletvekili kadın e, bulundu, bulunmadı gibi bir, e, o da işte yurt dışında, Amerika'da kalmış, orada çalışmalar yapmış, Dünya Bankası'nda çalışmış biri olacak da partiler onu milletvekili adayı olarak gösterecekler. E, kazanamayacağı yerlere kadın adaylar koyuyorlardı. Şimdi neredeyse belki üç dört seçim sonrasında parlamentonun çoğu kadınlardan oluşan bir e, ortama doğru gidiyoruz. Sanayide öyle, tekstilde öyle, gıdada öyle. Şükürler olsun henüz dozer ve kepçe gibi e, operatörlük gerektiren aletleri Türkiye'de kullanmıyorlar. Ama Rusya gibi, yerlerde, Çin gibi yerlerde kadınlar e, görüntülerde görüyoruz. Dozer mozer de kullanıyorlar. İnşaatlarda elektrik ustaları kadınlardan oluşuyor. Biz tabii bu kör taklidi bile geriden takip ettiğimiz için henüz inşaatlarda kireç karan, harç çıkaran e, hanımlar görmüyoruz. Olursa tabii başörtülü olması için mücadele edeceğiz biz. Yani başörtülü tuğla taşıyan kadınlar olsun deriz. Çünkü oyun bittikten sonra bize düşen inşaatta çalışan hanımlar başörtülü mü olsun, başörtüsüz mü olsun? E, başörtülü kadınlar inşaatlarda çalışmalı herhalde. Çünkü başörtüsüz kadınlar çalışırsa inşaatlarda o, o evlerde falan bereket olmaz. O noktada biz kavgaya katılacağız gibi görülüyor. Şimdi kardeşlerim, bütün dünyada e, kadın ağırlıklı bir hayata gidiliyor. Her şeyden evvel bir çizgi çizmek istiyorum. Bir kere bu tabii değil bu durum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıyametle ilgili uyarı nitelikli hadislerinde kadın çoğunluklu, kadın ağırlıklı ekonominin kadının elinde olduğu hayattan söz ediyor. Böyle bir sonradan çıkmış e, falcıların keşfettiği bir şey değil bu. Bu e, nebevi bilgiyle bize ulaşmış bir konudur. Bu dünyada kıyamet kopmadan önce İsrafil Aleyhisselam'ın e, rolü devreye girmeden önce kadın ağırlıklı bir dünyaya geçilecek. Bunun emarelerini de işte şimdi görüyoruz, konuşuyoruz. Allah'tan henüz Amerika'daki senatoda filan yüzde yetmişi kadınlar değil de bütün Amerika'nın peykleri, Amerika'nın etrafında demokrasi ve hayat oluşturmaya çalışan üçüncü, iki buçukuncu dünya devletleri de aman parlamentomuz bizim de e, kadınlardan oluşsun deme noktasına gelmediler. Ama bir şeyi tekrar vurguluyorum. Bu birdenbire ortaya çıkmış bir deprem değildir. Kıyamet sürecini adım adım bize tarif eden sevgili Peygamber Aleyhisselam Efendimizin böyle olacak dediği şeylerden biridir bu. Bir. İki, dünyanın yarısının kadın, insan gerçeğinin yarısının kadın olduğunu inkar etmemizin bir manası yok bizim. Yani kendimizi inkar etmiş oluruz. Bu hayat erkeklerin hayatı değil. Tıpkı kadınların hayatı olmadığı gibi. Yani biz kadınlı erkekli bir dünyada yaşıyoruz. Elbette hayatımızın içinde onlar var olacaklar. Biz var olmamız doğal olduğu gibi kadınlarımız da var olacak. Bu da ikinci gerçek. Üçüncü gerçek, bir Müslüman olarak biz, ya ne işi var kadının iş dünyasında diye otursun evde. Bunu demiyoruz biz. Diyemeyiz. Çünkü tek başına erkek bu hayatı götüremez. Biz sanayi devrimi oluşmadan önce de Avrupa'da e, sanayide e, sırf iş gücünü ucuzlatmak için kadınların çalıştırılmaya başlamasından önce de Anadolu'da tarlada kadınlarımız çalışıyordu. Sanayi zaten yoktu. Yani payitahtta İstanbul'da sanayi mi vardı da kadınlar çalıştı çalışmaz diye Şeyhülislam fetva verecek? Böyle bir şey de yoktu. Tarım vardı. Köyde köy hizmetleri vardı. E kadınlar onu yapıyorlardı. Yani kadın çalışmaz, kadın iş hayatına katılmaz diye bir şey yok ortada. Bu Müslümanca bir çıkış değil. Ama ortada bu üç tespitten sonra bir gerçek var. Kadın ev dengesini, nüfus dengesini, iffet dengesini sarsacak ve erkeği ya da insan neslini başıboş bırakacak bir şekilde iş hayatına katılması durumunda sakınca var, aile adına sakınca var, insan soyu adına bir sakınca var. Yani biz e, içme suyunu evde, sokakta e, temizlik yapmak için kullandığımız zaman mesela evimizin önünü yıkıyoruz. Bu e, doğru bir şey, evimizin önünü yıkamak zorundayız. Ama içme suyuyla bunu yapamayız biz. İçme suyu pahalı. E, onu deniz suyuyla da yıkayabiliriz. Kuyu suyuyla da yıkayabiliriz. En fazla terkozla yıkayabiliriz. Ama damacanayla su alıp araba yıkayamayız. Kadın çalışır çalışmaz tartışmasına giremeyiz. Asırlardan beri çalışıyor kadın. Medine'de ashab-ı kiramın kadınları bahçelerinde çalışıyorlardı. Marangoz çalıştıran kadın vardı. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ilk minberi o kadın yaptı getirdi. Evet, kölesini çalıştırıyordu ama vardı. Yani bizim bunu kavga konusu yapmamız akıl dışı bir şey. Şunu diye diyoruz biz. Yani pet şişeyle su alıyorsun. Normal suyun tonu on lira. Sen on lira verip bir pet şişe su alıyorsun. Bir litre. Yani tonu fiyatına bir litre aldığın şeyi araba yıkamak için kullanıyorsun. Kamyonunu yıkıyorsun.
on liraya kilosu su alıyorsun. yüz litre su kullanıyorsun. Ya neredeyse arabanın maliyetine gelecek. Arabanın yakıtından pahalı olacak bir mantıkla e, araba yıkıyorsun. Bu akıl dışı bir şey diyoruz. Kadının sanayi devrimine, liberalizm anlayışına ve harcama, tüketme kültürüne, A V M anlayışına salıverilmesi, erkekten daha yoğun bulunması, sekreter anlayışıyla kadının toplumda harcanması, annelik dünyasını, aileyi, erkek ve kadın ortak sorunu olan iffeti nereye taşıyacak? Bunu düşünmek zorundayız. Biz bunu düşünmezsek bunun sonucu, ki bu bir mucize olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bize aktarılmış bir gerçek bu. Biz bunu düşünmezsek bunun sonucu otuz sene sonra, çok böyle yüz sene sonraya da gerek yok. Sanayi devriminde, kültür ve medya devriminde, tarım devriminde ümmet olarak geri kalışımızdan çok daha ağır faturalar getirecektir bize. Yani çok daha ağır kelimesini bile yanlış buluyorum. Yani ağır veya hafif olmayacak bir sonuç getirecek. Bizi bitirecek bu. Annelik bitiyor çünkü. Çünkü ümmeti Muhammed'in iffet idraki bitiyor. Yani bunun beraberinde erkeklerin salınmış iffet konusunda salınmış bir dünyada e, yaşamış olmaları sonucu geliyor. Bütün köpeklerin salındığı, taşların bağlandığı dedikleri anlayış karşımıza çıkacak. Dolayısıyla e, tekrar vurguluyorum. Medine'de çalışıyordu kadınlar. Biz kadının çalışıp çalışmamasını konuşursak, yani Allah'ın helalini daraltmaya kalkan kör bir anlayışa girmiş oluruz. Bunu, bunu konuşmuyoruz. Konuştuğumuz başka bir şey var. Ölçüsüz bir şekilde İlahiyat Fakültesinde, imam yetiştiren kurumlarda e, bayanların erkeklerden fazla olmasının getireceği muhtemel sonuçları niye düşünmüyoruz biz? Yani erkeklerin tamamen çekildiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani sanayide de şimdi böyle, işlerde de böyle. Bir de kadın yaratılışı gereği titiz olduğu için, Girdiği işte de başarılı. Yani çok geçmez, belki on sene sonra erkekler kahvelerde oturduğu için, dizi film izlediği için biz inşaatlarda da genç kadınları göreceğiz herhalde. Orada da harç taşıyacaklar, tuğla örecekler ve bununla belki de iftihar edeceğiz o zaman. Yani helal olsun Türk kadınına be. Tuğlaları bile o daha iyi diziyor diyeceğiz. Allah'tan hiç olmasın doğru dürüst düzgün evlerimiz olur. Eğri duvarlar örmezler erkekler gibi diyeceğiz yani o zaman. Devletimizin böyle bir politikası ya da böyle bir sorunu olduğunu zannetmiyorum ya da benim izlediğim kadarıyla e, ben bilmiyorum. Yani bu kadın erkek dengesinin bu şekilde ailenin aleyhine olacak şekilde, iffet idrakimizin aleyhine olacak şekilde, hatta tabii yaratılış düzenine aykırı olacak şekilde bozulmuş olması, yani her yerde e, kadınların daha aktif olmaları, kadınların daha çok çalışıyor olmaları, yani kadın dünyasına doğru erkeklerin misafir olarak gidiyor gibi olmalarının getireceği sonuçları devletimizin böyle oturup beş yıllık, on yıllık bir planlar dahilinde düşündüğünü zannetmiyorum. Bu oy getirici bir şey olmadığı için, belki de oy kaybettirici bir şey olduğu için yakında bunu konuşmayı da yasaklayabilirler. Suç sayılabilir bu. Konuşulamaz, tartışılamaz şeylerden biri olabilir. Bunu konuşan hemen linç edilebilir. Ee, yani ayrım yaptığı için diye. Ama e, ortada bir gerçek var. Kültürden erkekler el ayak çekiyor. Kadınlar öne çıkıyor. Çok eski demeyeceğim. Bir on sene önce mesela e, bir toplantı yapıldığında e, bayanlara da yer ayrılmıştır diye not düşerdi hatırlıyorsanız. Bayanlara yer ayrılmıştır denirdi. E, Hiç tereddüt etmeyin, seneye, iki seneyi bulmaz, erkeklere de yer ayrılmıştır'a dönecek. Çünkü işte Gazze ile ilgili bir toplantı yapılıyor. Bin kişilik bir salonda elli altmış tane erkek bulunuyor. Erkekler kanıksadılar bunu. Yani artık faaliyet dediğin şeyi kadın yapar. Yemeği de kadın pişirir. Çocuğu da kadın bakar. İffeti de kadın korur. Mesela namus ve iffet konuşulunca hep böyle kadın namusu üzerinden, hiç erkeğin iffeti diye bir şey yok. İlk erkek otomatik iffetli yaratılıyor sanki. Böyle, halbuki namus ve iffet konusunda kadın erkeği yok. Herkes iffetini korumak zorunda. Böyle bir milli gündemimiz ne yazık ki yok. Ama sivil toplum olarak bizim bu nereye gidiyor, ne oluyor diye bir gündem oluşturmamız şart.
Eğer biz oluşturmazsak bunu, şeytan gündemini oluşturdu zaten. UNESCO'sundan, Birleşmiş Milletleri'nden, şusuna busuna kadar, Avrupa'sına kadar bu gündemi kotardılar, oluşturdular, e, istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Biz bir noktadan sonra Allahu Ekber ne oluyor ya, bu Batı gene bizi tuzağa düşürdü dediğimizde bu tiyatro sonuna gelinmiş, son perdesi de oynanmış olur ve İsrafil Aleyhisselam'ın gününe gelmiş oluruz. Bugün kültürde, ailede, anlayışta, ahlakta vesairede ağırlığını koymuş olması gereken sivil toplum odaklarımız, hocalarımız, aydınlarımız, yazarlarımız, çizerlerimiz o zaman Batı'ya lanet etmekle, şeytanın aleyhinde lanetler okumakla sadece ayıplarını gizlemeye çalışmış olurlar. Hiçbir anlamı da olmaz. Biz seçime odaklanmış, günlük siyasete odaklanmış, hatta ve hatta güya Gazze konusuna, Yahudi konusuna güya odaklanmış gündemli vakıflar, dernekler, sivil toplum olarak bu konuda gafiliz. Bu gafletimizin bedeli sanayi devriminin gafletinden, medya devriminin gafletinden, tarım devriminin gafletinden çok daha pahalı olacak. Bu konuda hazırlık yapmadan gelip konuşan hocalar, evet böyle bir gerçek var, bu yanlış filan diyenler de bizi oyalıyorlar. E ya ne demek yani kadınlar e, gidip teknik üniversitede okumasınlar mı? Bu ne biçim iddia böyle deyip güya yani kadın lehine konuşuyor diye e, yağcı e, ve e, aslında içinden ulan ne işi var burada bu karıların diye kaba bir şekilde e, söylediği halde e, kameranın önünde e hanımlar da bu hayatın ortağı değiller mi? Sanki yani kadın çadırda yaşasın, hiç balkona bile çıkmasın diyen varmış gibi yağcı, kılıbık ifadelerle sadece kendisini teselli bulmuş olacak insanlar. Yarınımızın e, Kudüs işgalinden daha aşağı kalmayacak bir sorununu konuşmuş olduk. Bu soruna karşı milli bir politikamız yok, milli bir gündem yok, böyle bir şey yok ya da bunu çok gizli bir şekilde hazırlıyorlar. Birden patlatacak siyasilerimiz bu gündemi ve toplumu ıslah edecekler. Bilmiyoruz tabii. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Ee, en azından yani e, tabiatla oynanan e, konulardaki bir konu olarak kadınımızın aileyi berbat edecek kadın nevi cinsini e, yanlış mecralara sevk edecek bu gidişat konusunda biz sivil toplum bireyleri olarak biz bir şeyler yapmaya çalışırız. Muvaffak oluruz, olamayız. O Allah-u Teala'nın bileceği bir şey. Ama e, erkeklere de yer ayrılmıştır. E, kalan yere erkekler alınacaktır. Günlerine hazır olalım derim. Hepimiz Allah'a emanet olalım. Geceniz, gündüzünüz hayır olsun. Selamun Aleyküm.